Vatandan herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte bir oyuncu laptop inceleyeceğiz. Asus Tuf Gaming Ryzen 9 AI HX 370'e gelin yakından bakalım. Ben hemen bir kutusunu açayım. Evet, ürünün kutusundan kurtulduk. İlk olarak bir tasarımına bir bakalım. Ondan sonra teknik özellikleriyle devam edelim. Hemen yanımda gayet güzel ve minimal bir tasarımıyla bizleri karşılıyor. Minimal diyorum, gayet şık ve sade yapılmış çünkü. Böyle çok abartıya kaçan agresif bir yapısı yok. Hemen şöyle bir dış tarafından başlamak istiyorum. Arka tarafta bir Tuf Gaming logomuz burada bulunuyor. Cihazımızın alt kısmına baktığımızda ise gayet büyük bir ızgara görüyoruz. Havalandırma yerimiz gayet büyük. Ürünümüzün çok ısınacağını düşünmüyorum bu yüzden. Ürünümüzün yan taraftaki girişlerine de bir göz atalım. Sol taraftan başlamak istiyorum. İlk başta bir şarj girişimiz var. Hemen altında ise bir HDMI girişi, Thunderbolt. Hemen onun altında ise USB ve 3.5 mm'lik jack girişimiz de burada yerini alıyor. Sağ tarafta da yine bir Type-C, bir micro USB girişi, bir tane de USB girişimizin olduğunu hatırlatmak istiyorum. Yine arka tarafına döndürdüğümüzde ise iki tane burada yine havalandırma çıkışlarımız bulunuyor. Bunlardan da bahsetmiş olalım. Şöyle ön tarafına da tekrardan göz atalım. Klavye tarafına gelmek istiyorum. Klavye tarafı gayet sade ve şık yapılmış. Az önce de söylediğim gibi minimal bir tasarıma gidilmiş. Klavye tarafında dikkatimi çeken bir şey daha var. F tuşlarının üstünde 4 tane tuşumuz var. 3 tanesi multimedya tuşları, ses kısma, ses açma ve mikrofonu kapatıp açma gibi tuşlarımız var. Kolaylıkla tek tuşla bunları halledebiliyoruz. Dördüncü tuşuna baktığımızda ise Asus'un Armoury Crate uygulamasını açtığı tuş da burada yerini alıyor. Anakartın üzerindeki özelleştirmeleri, bilgisayardaki özelleştirmeleri de oradan yapabiliyoruz. Buraya da tek tuş olarak atanmış, gayet güzel gözüküyor. İsterseniz gelin biraz da teknik tarafa bir göz atalım. Teknik tarafa geçtiğimizde ilk başta işlemciden başlamak istiyorum. Çünkü bu cihazda inanılmaz bir işlemci var. Bu işlemci sayesinde birçok oyunu, hatta neredeyse tüm oyunları çok rahat bir şekilde oynayabileceğiz. Ryzen'ın son serilerinden yeni çıkan bir işlemci. Ryzen AI 9 HX370 model işlemcimize gelin yakından bir bakalım. İşlemcimiz adından da anlaşılacağı üzere yapay zeka destekli bir işlemci. İşlemcinin temel frekans hızı bile oldukça yüksek, 3.3 GHz hızlarında çalışabiliyor. Arttırılmış frekans hızına baktığımızda ise 5.1 GHz hızlarını görüntüleyebiliyoruz. Gayet iyi ve hızlı bir işlemci. Ön bellek tarafına baktığımızda ise 24 MB'lık bir ön belleğe sahip ve 12 çekirdekten oluşan bir işlemci. Yani bu işlemciyle birlikte oynayamayacağımız, performansını alamayacağımız hiçbir oyun olmadığını söyleyebilirim. Tabii ki oyuncu laptopu dediğimizde ekran kartı da önemli oluyor. Burada da RTX 4060 kullanılmış, 8 GB VRAM'li bir şekilde yerini alıyor. İsterseniz gelin biraz da Depolama ve RAM tarafına da bir bakalım. RAM tarafından başlamak istiyorum. RAM tarafında 16 GB bir RAM'imiz var. DDR5 RAM'lerimiz, yani son nesil bir RAM. RAM'lerimizin frekans hızları 7500'lere kadar çıkıyor. 7500 MHz hızlarında gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Depolama tarafında M.2 SSD'miz bizleri karşılıyor. Gayet hızlı bir M.2. Burada da 1 TB'lık bir M.2 yerini almış. 1 TB'lık M.2 ile de gayet güzel oyunlarımızı yükleyebileceğiz veya video fotoğraflarınızı depolayabileceksiniz. Ekran tarafına geçmek istiyorum. Ekran tarafında bizleri 14 inçlik bir ekran karşılıyor. Bu ekranın yenileme hızına bakmak istiyorum öncelikle. Çünkü oyuncu bilgisayarlarında biliyorsunuz yenileme hızları çok önemli. Akıcılığı yenileme hızı belirliyor. 165 Hz'lik bir yenileme hızımız var. Burada gayet güzel ve panel tipine baktığımızda ise IPS seviyesine yakın bir panel tipi de burada karşımıza çıkıyor. Ekran çözünürlüğüne baktığımızda ise 2560'a 1600 piksellik bir çözünürlüğümüz var. Gayet güzel ve akıcı bir ekran bizlerle birlikte. Ürünümüzün bataryasına da bir değinmek istiyorum. Lityum iyon bataryamız mevcut. Bu bataryamız hızlı şarjı destekliyor. Yarım saatte %50 şarj edebiliyor. Gayet hızlı bir şarj teknolojisi burada geliştirilmiş. Diğer özelliklerine baktığımızda ise ürünümüzde yüz algılaması var. Windows açılırken yüz tanımayla birlikte giriş yapabiliyorsunuz. Bunun yanında yine klavyemize baktığımızda tek bölgeli bir RGB'miz mevcut. Kamera tarafına geri döndüğümüzde 1080p görüntü alabileceğiz ve bunun yanında da gürültü engelleme de mevcut olduğunu söylemek istiyorum. Yani toplantılarınıza ve online derslerinize de katılabileceğiniz bir laptop. Ürünümüzün ağırlığına da bir bakmak istiyorum. Çünkü ürünümüzü ya okula ya da işe veya başka yere sürekli taşıyor olacaksınız. Şöyle baktığımda tek elimde çok rahat bir şekilde kaldırabiliyorum. Yani bu sizi yormayacağı anlamına geliyor. Net bir rakam vermem gerekirse de 1.46 kilogramlık bir ağırlığı olduğunu da hatırlatmak isterim. Asus ürünümüzün de güvenliğini düşünmüş. Askeri sınıf bir dayanıklılığı olduğunu bizlere aktarıyor. Darbelere, çarpmalara, hatta kazalarda oldukça iyi sonuçlar çıkardığını söylüyor. Yani ufak bir çarpmada veya bir düşmede hemen bozulup veya kırılmayacağı anlamına geliyor. Dayanmaktan çok daha fazlasını yapabildiğini bizlere aktarıyor. Evet, benim ürün hakkında anlatacaklarım bu kadardı. İşlemcisi gayet iyi ve güçlü bir işlemci. Yeni bir işlemci zaten. Bunu tekrardan belirtmek istiyorum. Sizlere bütün işlemlerinizde yaptığınız bilgisayarın içerisinde sadece oyun olarak bahsediyorum ama bu iş tarafında da öyle. Bir kurgu yapıyorsanız veya bir tasarım yapıyorsanız da bu işlemci sizleri çok rahat ettirecektir. Bu konuda da sizlere hatırlatmak istiyorum. Ben ürünü çok sevdim. Siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ürünün satın alma linkine de açıklamalar kısmından ulaşıyor olacaksınız. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.